Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya, AKP'li milletvekillerinin bakanların kararlarından dolayı zor durumda kalmaktan şikayetçi olduklarını yazdı. İktidarın asgari ücret ve emeklilerin bayram ikramiyelerine zam konularında kapıları kapatması kamuoyunda tartışmalara neden oldu. Muharrem Sarıkaya, Habertürk'teki bugünkü köşesinde AKP'li vekillerin hayıflanmalarına ve tepkilerine değindi. Habertürk gazetesi yazarı Muharrem Sarıkaya bugünkü yazısında AKP kulislerinden izlenimlerini paylaştı. Vekillerin hayıflanmalarına ve tepkilerine değindi. Sohbet ettiği kişilerin bakanların uygulamalarından dolayı zor durumda kaldıklarını anlatan Sarıkaya şunları kaydetti. İçlerinden birinin şu cümlesi önemliydi. Çalışma Bakanı açıklama yaptı, telefon üstüne telefon geliyor. Hani zam yapacaktınız, niye vazgeçtiniz diye hesabı bana soruyor. Son dönem bunlar çok sık yaşanır oldu. Sarıkaya'ya göre teknokratların yeniden hakimiyetinden hayıflanan vekiller bazı yasa tekliflerinin kendilerine sorulmadan hazırlanmasına da tepkililer. Örnek olarak kadına ve sağlık çalışanlarına şiddeti önlemeye ilişkin kanun tekliflerini gösterdi. Her ikisinde de ciddi sorunların olduğunu, dolayısıyla ileri bir tarihe ötelediklerini belirtti. Teknokratların yeniden hakimiyetinin tepkisi içindeydi dedi.